Valheim, iki bin yirmi bir yılında erken erişim olarak çıkan ve kısa sürede milyonlarca oyuncuyu kendine çeken bir hayatta kalma oyunu. Geliştirici ekip Iron Gate Studio bu oyunda klasik survival anlayışını Viking mitolojisiyle birleştirdi. Valheim'de oyuncu, Valhalla'ya ulaşamayan bir savaşçı olarak tanrıların sınavına gönderiliyor. Ama bu dünyada seni yönlendiren uzun bir hikaye yok. Anlatım çevreyle, keşifle ve karşılaştığın düşmanlarla ilerliyor. Her biyom yeni bir tehdit, her boss yeni bir sınav. Oynanışın temeli hazırlık üzerine kurulu. Kaynak toplarsın, ev inşa edersin, ekipman üretirsin. Ama rastgele değil, her bölgeye girmeden önce doğru silahı, doğru zırhı hazırlaman gerekir. Aksi halde dünya seni affetmez. Valheim'i özel kılan şey sakinliğiyle yarattığı gerilimdir. Müzik susar, rüzgar eser ve bir anda saldırıya uğrarsın. Savaşlar hızlı değil, kontrollü ve dikkat gerektiren çatışmalardır. Oyun tek başına da oynanabilir, arkadaşlarla da. Ama ekip olsan bile tehlike azalmaz, sadece paylaşılır. Çünkü Valheim'de hayatta kalmak güçten çok hazırlık ve sabır ister. Valheim bir survival oyunu değil sadece. Bu oyun oyuncuya şunu sorar: Bir Viking gibi yaşamaya gerçekten hazır mısın?